5 Eylül 2022 Güney New Jersey Cape May'deyiz. Bugün Labor Day Amerika'da. O yüzden public holiday, yani resmi tatil. Biz de fırsattan istifade long weekend'i değerlendirip, gerçi bir günlük ama, <laughs> Cape May'e geldik. Furkan burada. Furkan, nasıl Cape May vibe'ları?
Eski dükkan kokuları geliyor ya. Size geliyor mu koku? Böyle eski baharat kokuları.
Eski baharat dükkan kokuları. Tabii şöyle bir çekelim mesela dükkanları. Clothing and Gifts, Kaleidoscope, Just for Laughs. Böyle butik yerler var. Tabii bunları butik, böyle butik çarşılar Amerika'da bulmak zor gerçekten. Her yerde olmayabiliyor. Burası da bizim ne diyelim Türkiye'deki Akdeniz'deki tatil beldelerine benziyor yani. Özellikle şöyle renkli restoranları var. Restoran bölümleri var şehrin. Burası Kuzey Jersey'den yaklaşık 3 saat. Yolda çeşitli <clears throat> servis arealarda konaklayabiliyorsunuz. Hava şu an kaç derece? 26 derece mi? 80 gibi mi?
28 falan.
28 derece falan, biraz sıcak. Yani gayet çok güzel. Bazen hafif hafif bir rüzgar esiyor. Bakalım buradan şeye doğru giderek, sahile doğru giderek okyanusu görmeye çalışacağız.
Merkez kilise.
Şu kiliseyi de gösterelim. Yani tabii siz ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama buradaki mimari de bilindik Amerikan şehirlerinden biraz farklı olabiliyor.
Merkez kilise.
Yani daha daha otentik diyebilirim. Çünkü bu butiklik ve otantikliği Amerika'nın genelinde bulmak zor olabiliyor. Özellikle bazı yerlere gitmeniz lazım. Mesela burada şehrin anıtsal bir çanı var ama.
Camia Bakery.
<laughs> Camia, evet. Hangi camia? <laughs> A yawn is a silent scream for coffee. Yani esnemek kahve içmek için atılmış küçük bir çığlıktır diyor. Küçük değil ama gizli bir çığlıktır. Sessiz sessiz. Pardon, sessiz bir çığlıktır.
Ay.
Esnemek kahve için atılmış, içmek için atılmış sessiz bir çığlıktır.
Güzel bir Cape May'den.
Şimdi bu şeye doğru ilerliyoruz herhalde. Burada şeyler mi var? Kıyafet mağazaları mı var? Bella, Bella ve Cape May Surf.
Dondurmacı buradaymış. Güzel dondurmacı.
Ha, şimdi bir dondurma alacağız. New Jersey'nin dondurması bilmiyorum. Belki İtalyan göçmenler <laughs> yüzü suyu hürmetinedir. Fena değil. Yani zaten şey var. Suriye, Türkiye, İtalya. Dünyada dondurması olan 3 millet var yani.
Suyu değil mi varmış? Onu bilmiyordum ben.
Aynen. Tabii bunlar dondurma icat eden tayfalar yani.
Öyle mi?
Tabii. Keçi sütü. Neyi bekliyoruz? Tabii ki. Geçmek için beyaz ışığın bize yanmasını bekliyoruz.
Geçelim mi? Aa, çok güzel bir tane bakın. Tarihi bir otobüs var. Şöyle bir şey. Daha da otobüs değil mi o? Tramvay falan değil. Evet.
Tramvay gibi bir şey.
Önüne de bir Mercedes çekmiş.
Yani görmek
Turistik bir şey. Her yerde yok. Yani gerçekten ben daha önce görmemiştim böyle yanlarında camları bu şekilde roll up açılan. Şöyle dönelim. Geçtik ama aslında hala kırmızı yanıyor. Neyse. Yani bu konuda biraz Avrupa'dan daha serbest Amerika. Özellikle yayalar, hani büyük şehirlerde, özellikle Manhattan gibi yerlerde yayalar istedikleri zaman geçiyor. Yol boşsa. Sürücüler de istedikleri zaman yayalar yoksa geçebiliyor. Ona göre bir trafik anlayışı oluşmuş. Bu şekilde şimdi çarşıya gideceğiz. Beach Bling ETs. Burası galiba şey, antikacı. Ha, Beach Bling etc. Öyle mi? Loella, Islander. Yani sizin de <laughs> tatil beldesi Migros'larında bulabileceğiniz işte deniz kıyafetleridir ya da böyle üstünde Cape May, Florida ve benzeri ibareler bulunan hoodie'ler, tişörtler buradan edinebiliyorsunuz. Yani geldiğiniz yerlerden hediyelik eşya toplama alışkanlığınız varsa kesinlikle değerlendirebilirsiniz. Burada da kedi köpek için satılan bazı malzemeler var. Grilled cheese. Biz gelirken Dinlenme tesisinde bir Shake Shack burger yemiştik o yüzden.
Satıyor bak.
Aa, Halloween nerede?
Grilled cheese diyor ya, herhalde öyle bir şey.
He, herhalde öyle bir şey satıyordur, değil mi? Şu Con Cape May kapanmış mı? We are closed for the season, thank you. Aa, galiba şurası değil mi dondurmacı? Evet, dondurmacıda maalesef bir hayal kırıklığıyla karşılaştık ve dondurmacı kapatmış. Büyük ihtimalle 30 Ağustos, 31 Ağustos, 1 Eylül itibariyle kapatmıştı. Sion Gelato. Zaten İtalyanca'da gelato dondurma demek. İspanyolca'da helado yine dondurma demek. Bu şekilde. Şimdi burada kaydı durduracağız. Şeye doğru gideceğiz. Plaja doğru. Orada devam edebiliriz. Şu an saat 4'e çeyrek var. Ve Cape May Beach kumsal tarafına geldik. Kumsalın hemen kenarında bir tane free parking alanı asigne edilmiş. Oraya aracımızı çektikten sonra hediyelik eşya storelarının çimlerinin sesleri eşliğinde plaja varmak üzereyiz. Plaj çok yakın. Hemen şuradan biraz yürüme mesafesinde bir plaj ve gemi batığı var. Yanına gidebilirsek onu da size göstermeye çalışacağım, gemi batığını.
Hava sakinleşti. Şey biraz daha düştü. Hava sıcaklığı biraz daha düştü. Daha yumuşak bir hava var şu an öğlene doğru. Öğlene nazaran. Bizimkiler plaja girmişler. Tabii batık. O şurada.
Worse than having a toddler, I'll tell you that.
Acaba siz görebiliyor musunuz?
Sit. Sit, and I'll give you some.
Şuradan bir yaklaşmaya çalışacağım. Açıkta batmış.
Sit down. Sit. Sit down, Mama got water.
Açıkta bir batık yani ama tarihine dair bir falan bilgimiz yok. Cape May bu şekilde. Gelmek isteyenler olursa tavsiye edebilirim kesinlikle. Yani Jersey içindeyseniz veya aşağı güneye Florida, Miami taraflarına gidiyorsanız geçerken buraya uğrayabilirsiniz. Güzel, şirin bir belde. Tatil yapmak için, hafta sonu kaçamakları için ya da günübirlik gelmek için güzel. Jersey genelinin denizi çok güzel değil açıkçası yüzmek için. Çünkü okyanus suyu soğuk olabiliyor. Yani Türkiye'deki Akdeniz bölgesindeki veya Ege bölgesindeki sahiller gibi pek değil ama fena sayılmaz. Yani Miami'ye, Florida'ya, işte Kaliforniya'ya vesaire gidecek durumunuz, vaktiniz yoksa Jersey içinde de yani kum, güneş, sahil, yaz şeyinizi dindirebilirsiniz. Hevesinizi. Şöyle devam edelim. Biraz daha uzuyor beach. Orada bitiyor. Zaten küçük ve gözetimli alanlar var burada. Yani uçsuz bucaksız plajlar varsa da çoğunda zaten kimse yok. Olanlarda da şey olabiliyor. Sahil güvenlik ve benzeri uygulamalar olabiliyor. Bu şekilde. Diğer tarafı da bu şekilde beach'in. Gördüğünüz gibi çok uzun değil. Ama sahil boyunca insanlar genelde güneşlenenler var. Veya dinlenenler, fazla denize girenler görünmüyor. Cape May bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.